Selamun aleyküm. Şimdi az önce şeyden çıktık. Arenadan şurası. Oradan çıktık. Bunlar geçmişteki şeyler 2016, 2017, 2018, 2019 işte 2000 kaçtan başlıyor lan bu? 2008'den falan başlıyor herhalde. 2008'den başlıyor 2022'ye kadar olimpiyat düzenlenmiş. 2020'deki online düzenlenmiş çünkü ne yazık ki koronadan dolayı 2020'deki online olmuş ama diğerleri full offline. Bizde de nasip oldu işte 2022'dekine katılmak. Şu an Bali'deyiz zaten. Az önce arenadan çıktık. Telefonlar Samsung S22 Ultra. İşte biraz elimizi ısındırdık falan. Normalde bize yasak şey training falan. Hani bizim maçlar 8'inde başladığı için grup oynayanların işte grup elemesi oynayanların işte ısınmak istiyorsanız gelin falan diye takımlara yazmadığı için biz de bu fırsatı değerlendiriyoruz. Erkenden gidiyoruz, bakıyoruz boş yer varsa oturuyoruz, scrim oynuyoruz falan. Da bir maç scrim attılar. Herkes sonra kalktı gitti odasına, anlamadım ben. Sonra biz de takıldık. Kendi aramızda VS attık işte. İleride burada. Telefon yani bu arada 60 FPS yani bence iyi telefon oyun olarak ama tutuş olarak çok kötü bir telefon çünkü parmaklarımı acıtıyor. Kenarları keskin, kalın bir telefon. Kenarları keskin ve kılıf kullanmak yasak. Oyunun sesleri çok garip geliyor. İşte verdik yani bu PMGC şeyi gibi değil. Sistem PMGC sistemi gibi değil. Hani tek bir şeyden konuşamıyorsun. Tek bir şey bağlantı noktası yok. Bir kablo bağlıyorsun. O şeye, aparata hem kulaklık hem internet bağlı sadece. Bilgisayar falan yok. Dış seslerin hepsini duyuyorsun kulaklıktan ekstra. Takım arkadaşlarını duyamıyorsun. Ekstra sesler delaylı geliyor. Bir de oyunun sesi duymuyorsun. Oyunun sesi falan duymuyorsun yani. Bomba pimi çekildi mi, kit basıyor mu, ayak sesi nerede falan anlaşılmıyor. Çok garip, değişik, saçma bir sistem. Zaten ilk PUBG Mobile'lara yani ISF'in yaptığı ilk PUBG Mobile etkinliğiymiş bu 2022'deki. O yüzden öyledir diye düşünüyorum. Şimdi odaya gidiyoruz işte şey bitti. Arenayı kapattılar. Hani bize 10 dakika süre vermişler zaten orayı boşaltmamız için. Şimdi bitti. Yani Winx izliyordum. Winx'e devam ederim. O Netflix'teki turnuvalar bu arada çok saçma sistemi. Çünkü şimdi yani saçma değil aslında. Yani normal çünkü diğer oyunlar ve diğer takımlarda olduğu için arenayı ona göre ayarlayıp düzenliyorlar. Şimdi bizim turnuvalar 8'inden 10'una kadar, 9-10 aynen 3 gün. Şöyle bir gün atıyorum 12'de, öğlen 12'de, bir gün atıyorum sabah 9'da, bir gün atıyorum öğlen 10, 10.30'da falan, hani şey, sabah 10.30'da falan, öyle bir şey, garip bir şey ya.
2 hours later.
Bunlara bak. Otelin yemeğini yiyorlar. Ben beğenmedim, yemiyorum.
Bali ağacı.
Beğenmedim, yemiyorum. Şunu.
Sakarya'dan gelmiş bali ağacı.
Kanka ben görüntüsünü beğenmediğim şeyi yemiyorum şimdi.
Bunun çocuğu makarna bu amına koyayım.
Niye küfür ediyorum o vlogda?
Görüntüsü nasıl beğenmeyebiliyorsun ya?
Sevmiyorum, bilmiyorum, farklı makarna. Türkiye'de hiç görmedim. Hala Türkiye saatinde şu. Ben gidip birazdan pizza yiyeceğim. Hiç beğenmedim.
Bir şey olmaz.
2 hours later.
Az önce şu yarış oyununu oynadık, kazandım. Bana termos hediye ettiler. 500 mililitre. Mali ile Nita oynuyor. Oğlum size ne olmuş lan böyle? Bunlar da kazanırlarsa hediye alacaklar. Ben Müco ile oynadım. Müco'ya şey verdiler. Bardak. Müco ikinci mi üçüncü mü ne oldu? Ben birinci olduğum için bana şey verdiler. Termos mu musluk mudur ne? Matara matara. Oyun kasıyor ama çok kötü. O konsol falan da yok bu arada. Hadi salak. Hadi salak. Salak.
Go salak. Go hadi hadi. Hadi. No. Sonuncu ne demek lan? You are last bro. Nita. Aha.
See, I won.
Salak. You are salak.
Tabi bıraksana. Direksiyonu bırak.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do.
Egon'un sana bundan alması lazım bu arada.
Aynen egoistpati, ben bundan istiyorum.
Ya peçete yok mu? Şuna baksanıza. Allah Allah, Kratos yap dedik bunu ama.
Selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi hasta oldum. Koyayım. Hasta olduğum için dün vlog çekemedim. Dün zaten hiçbir şey yapmadım. Full odada yedim yattım. Bugün de şeye gidiyor. Tekne.
Ben de geleceğim mi?
Ben hastayım. Benim öyle oturmam daha mantıklı. <laughs> Wait bro. Kandırdım gene insanları. Where are you from? Turkey.
Oh, Türkiye.
Yes. Şimdi şeye gidiyoruz. Tekne gezisi.
Bende para yok ha.
Geri zekalı. Şu arkamdaki malın kafasına vursana bir tane.
Arkası niye terli senin ya?
Lan terliyorum çünkü salak kafa. Çok kötüyüm. Hey, insan hasta olunca hiçbir şey yapası gelmiyor. Vlog bile zor, şu an zor çekiyorum. Hiç konuşasım yok. Bu arada Gülce ile Şeyhmuz da geldi. Onu söylemeyi unuttum. Dün gece geldiler. Neyse öpüyorum, hadi orada açarım. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet açılıyoruz şu an, bakalım. Tekne çok sağlam durmuyor. Çok sallanıyor falan. Oğlum ne güzel çıkıyorum lan buradan.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sikeyim.
Bu arada okyanus çok pis ya. Bayağı yani baksana.
Bak şimdi sihirbazlık gösterisi.
Birazdan gene çekerim bizimkiler falan girerken. Ben girmeyeceğim suya bu arada. Korkuyorum kanka. Köpek balığı gelir amına. Harbi korkuyorum. Hala gidiyoruz ve bayağı uzaklaştık karadan falan. Şöyle göstereyim. Şu an komple apaçıktayız. Bayağı bayağı uzaktayız, öyle söyleyeyim. Sanırım ta karşıdaki adaya gidiyoruz. Orayı gösteremiyorum şu an ama. Birazdan gene görüşürüz. Öyle çok yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Öptüm. Hadi lan oğlum. Balık tuttu bir tane.
Sahil güvenlik mi? Yok.
O bayağı uzaktaydı ya.
Aa, geliyor geliyor. O balık değil. Altta balık.
Hadi bakalım Malican ne?
Ama olta çok kuvvetli bu. Bir şey söyleyeyim mi?
Bak bıraktım, çekiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak bırakıyorum.
Büyük bir balık olabilir, o kadar küçük olmayabilir.
Kanka Yiğit gel. Yumrukçu hazır ol. Aha vallahi balık. Kaçtı lan.
Yok kaçmadı.
<laughs>
Ano palamut. Lan palamut lan.
Aha.
Köpek balığı yavrusu.
Yok yiyelim onu akşam. Beyler direkt çiğ yiyebilirsiniz sushi.
Bir tane daha balık yakalandı. Amına kodumun okyanusunda hiçbir yapmıyoruz. Hiçbir atraksiyon, hiçbir eğlence, hiçbir hayvan yok.
Tatil köyü kanalındasın gideceğim.
Bana koyayım.
Yarın ne bekliyorsun? Gözleme mi bekliyorsun? Ayıp.
Bakın ne geliyor.
Büyük bir şey galiba.
Ya onun büyüklüğü ne olur ya.
Yiğit hatırlıyor musun? 15-20 tane boşluk oluyor, sana bir şey geliyordu videoda. Öyle.
Oha o ne oğlum? Farklı bir şey bu.
Bakayım neymiş o?
Yeşilli bir şey.
Ne yapayım, milletin terliğini mi tut? Yosun tutmuşuz, ananı doğuran.
En sevdiğin şey Yiğit. Evet, ne geliyor acaba? Evet, neler geliyor yine. Geldi balık.
Palamut geldiler, palamut geldiler.
Yine aynısı.
Derya kuzusu bunlar, derya kuzusu.
İnşallah. Aa, aynısını tuttuk lan.
Biraz daha büyüyor.
Hayır, bir de bunun daha kötü bir yerine girmiş.
Mal gibi açmasın o da ağzını. Ağzını.
Salak kafa.
Evet, şu karşı adaya gidiyoruz.
Bak güneş şey var.
Güzel görünüyor lan. Çok garip, sıra dışı görünüyor yani. Beni burada bıraksanıza lan.
Yarın geliriz abi.
Burada bırakın beni bir gün de ben azıcık takılayım.
Yarın maçları kim oynayacak?
Ben oynamam maç falan. Adam ne yapıyor lan orada? Oğlum adam nasıl inmiş oraya beyler? Lan aha oğlum dağın eteğinde görmüyoruz mu? Lan aha oğlum adamı görmüyoruz mu?
Çıkmaya çıkamaz, inmeye inemez.
Oğlum oraya nasıl Nasıl inmiş oğlum oraya?
Gece benim telefonu versene aç.
Aha.
Ha, Vatoz aynen bak orada gördünüz mü? Şurada.
Tam şurada bak ama görünmüyor ki kameraya ya. Aha şurada bak, görünüyor kameraya.
Diyor oğlum.
Hadi atlasanız oğlum.
Solkay suya bak, pis pis.
Ya ne olacak oğlum ya? O taraf temiz işte.
Adam.
Ay.
Islandım.
Memur köpek balığı geliyor.
Köpek balığı geliyor. Atla Lutz. Hadi sen erkek atlasana suya. Girerim yürüyelim yüzerim diyordun sen çocuk.
Kanka korktuğumdan değil, atlarım yüzerim oğlum ben gene.
Buraya gelmez oğlum köpek balığı.
Vatos'tan korkuyorum.
Kıyı kesim lan, Vatos bir şey yapmaz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lutz'un atlayışa bak. <laughs> Oğlum çok güzel yerler ya.
Kaçın.
Hours later.
Şu an yan takımla anlaştık ve VS atıyorlar Fero'yla. Fero'yu da çekeyim. VS atıyorlar. Say hi to YouTube.
Hello. Hi.
Yiğit'le Solki de Agzer'lerle VS atıyor. Alana giriş yaptı. Karizma. Gözlükleri takmış. O gözlükler için tartışıyorlar arkadaşlar. Şemus'u da yeriden kaldırdılar.
O niye yeriydi? Ben şimdilik öyle kalıyorum.
Bizim yerimiz şurası. Evet, şu köşede oturuyoruz arkadaşlar.
Yaz köşesi orası.
Şu köşede oturuyoruz. Size salonu göstereyim. Taha çünkü çekmemiştir. Böyle güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Güzel bir tasarım yapmışlar. Arena bu şekilde. Şurada sizin gördüğünüz. Şurada yayın yapıyorlar arkadaşlar. Burada merdiven var. Bu merdivenden çıkılıyor. O diğer tarafta da merdiven var. Bir de ortada da merdiven var.
Taha kaybederse ülkeden biz gidiyoruz. Onlar kaybederse ülkeden gidiyorlar.
Yani kesin gene şurada oynayacağım. Kesin beni en köşeye atacaklar yine.
Şu an bir hesap sorunumuz var arkadaşlar. Çekeceğim sonra. Şunu halledeyim.
Bağırma lan milletin içinde.
Hadi Solkay.
Şu an heyecanlı bir vs var burada. Catch, Solkay, Agzer.
Sıkıl sıkıl sıkıl.
Diğerinin adı ne? Tek. Galiba öyle okunuyor galiba.
Ananın gam. Kanka arkamdan biri daha geçerse direkt suratına ananı s**eyim diyeceğim.
Algı algı diye rush atıyoruz gel.
Oğlum niye 26 27 bu?
Algı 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 algı. Lan insan insana saldırır mı böyle?
Ne koyayım duymadım.
Kanka canım yoktu benim ya.
Solkay beyinsizi.
Mal nasıl öldüm orada? 105 yedi kanka sanda.
Kanka öyle bir yerden çıkıyor ki göremiyorum.
Algı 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 algı.
Az önce içinden geçiyordu, saldı biraz.
Sigıl Agzer.
Canı al Solkay.
Ananı sikeyim. 24 yedi. Ya MS buraya.
Agzer! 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 A**ına koyayım. Evet, şimdi kapanış seremonisindeyiz. Beni zorla ATM'ye göndermeye çalışıyor bu.
15 dakikadır sizi bekliyoruz burada. Terledim.
Mali'yi bekliyordum odada.
Yalan söyleme.
Hadi tamam gel gel selfie yapak önce. Hey hadi salak. Salak.
No, salak.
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 <laughs> Selfie.
Neredeyim gibi duruyor muyum?
Kapanış seremonisi midir nedir? What is this Nita? Come.
Hi guys, so we're in the closing ceremony today. I think your friends left you.
Hadi. Hadi salak. <laughs> Okay. Hemen şurada bir fotoğraf çekilip otele dönecekmişiz. Kapanış seremonisini biz istemedik çünkü çok sıcak. Hani boş geçiyor çünkü. Orada fotoğraf çekeceğiz galiba. Bir tanesi Malezya vlogunun altına hiçbir takımla etkileşim yok, şu yok, bu yok diye bir yorum yapmış. Koca kafanı göstermişsin sadece diye. Şimdi sadece böyle çekileceğim. Koca kafamı göstereceğim sadece. Vlog dediğim bu olur çünkü. Böyleyim full. Kupayı vermiyorlarmış. Kupa burada, bu kupayı vermiyorlarmış. Sadece bu kupayı kaldırıp işte önünde fotoğraf çekiliyormuşsun yanında falan. Ben fotoğraf çekilip hemen geliyorum. Bu arada e-futbolda 3. oldu. Paranın da koydu.
Bu akşam maşallah.
10. olduk arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Hemen fotoğraf çekiliyor. Fotoğrafı çekildik. Birazdan odaya gideceğiz büyük ihtimalle geri. Burada arkadaşlar 10. olduk. Turnuvada 10. olduk. Hiç buraya geldiğimizden beri antrenman yapamadık. Çünkü telefonları önceden vermiyorlar. Telefonlar özellikle çok kötüydü, öyle söyleyeyim. Benim açımdan, ben kendi kişisel şeylerimi söylüyorum. Hani 10. olmamızı buna bağlamıyorum ben. Çünkü oynayamadık yani. Hani eski alan sistemi, takımların hiçbirini tanımıyoruz. Öncesinde hiç scrim olmadı falan filan. Dur geliyorum fotoğraf çekilip tekrardan. Bu bile bilmeyenler için söyleyeyim, bu olimpiyat değil. Buradaki oynadığımız turnuva olimpiyat değil. Sadece ülkeler arası bir championship, yani 14. Championship falan diye bir bilmem ne bir şey olarak geçiyor. Bir tane daha turnuvaya gireceğiz. Türkiye'de gireceğiz. Olimpiyat Türkiye'de olacak. Bir olimpiyat hakkında bahsetmiştim ya şeyde, yayında falan, eğer izleyenler varsa. O Türkiye'de olacak. Türkiye'de ona katılacağız biz. Yarın 12'sinde, yani yarın 12'si oluyor. Türkiye'ye döneceğiz. Bu turnuvada 10. olduk. Telefondandı, yok şundandı bundandı diye bahane sunmuyorum. <laughs> Yanlış anlamasın kimse kesinlikle. Takımlarla hiçbir şekilde takımların hiçbirini tanımıyoruz. Şunlar hariç. One Million, Storm diye bir takım vardı. Brezilya takımı. PMGC'de yoklar. Storm, One Million, bir de şey Titan vardı. Bakalım Muzcan.
Yani anlatıyorum.
Biz neden 10. olduk?
Kötü oynadık. Maalesef kötü oynadık abi.
Kötü oynadık, evet. Yani böylelikle ilk turnuvamızı kaybetmiş olduk hanemize.
Abi her işte bir hayır vardır. Ders çıkarmamız gerekiyordu.
Tabii ki de.
PMGC öncesi güzel oldu bence.
İyi oldu. Daha da hırslanmamızı sağladı.
Yani üzgünüz ama çok da kafamıza takmamamız gerekiyor.
Buyurun.
Çünkü önemli olan PMGC takımları tarttık arkadaşlar. Kötü bir tartma oldu ama tarttık. Her şey bir tecrübe yani. Yapacak bir şey yok.
Buradaki takımları harbi tarttık bu arada ya.
Yani yapacak
Yani MM falan oynuyorduk büyük ihtimalle. Biz oynayamadık, öyle söyleyeyim. Şunu garip bulabilirsin. Dünya şampiyonasında oynayıp da burada oynayamıyorsun falan. Hani bu takımların arasından nasıl? Takımların ismini tanımıyorduk. Garipti yani. Öncesinde scrim falan da atmadık bir de. Hani scrim mikrim de oynamadık. Hiçbir antrenmanımız olmadı bu takımlarla. Tanımıyoruz yani hiçbirini. Nasıl oynuyorlar, nereyi tutuyorlar, genellikle nerelerden gidiyorlar, nereleri alıyorlar falan. Kötü oynadık yani, açık ve net. Bu turnuvada oynayamadık. İlk turnuvamızı kaybettik. İyi oldu bizim için. Daha da hırslandık.
Kaybettiğimiz ilk turnuva.
Kaybettiğimiz ilk turnuva işte, evet. Ya bu kadro kuruldu, düşünün. Bu kadro bir yılda kuruldu. Hiçbir turnuvayı kaybetmedik. Her girdiğimiz turnuvadan bir üst tura çıktık. Turnuvada da kaybetmiş olduk. Ve tabii ki de.
Güzel oldu bence ya. Ne kadar istediğimiz sonuç bizi tatmin etmese de turnuva kaybetmemiz güzel oldu çünkü hataları daha çok farkına varıyoruz. Bu bir kere daha yaşanmıştı hatırlarsınız. PMPL'de. Hataların daha çok farkına varıyoruz. Bir de buradaki takımların hiçbirini bilmiyorduk. Bilmiyoruz.
Bir One Million, Storm, bir de Titan'ı tanıyor. Storm'la da hiç oynamadık. Yani iki takımı tanıyoruz.
Evet.
One Million, Titan.
Cihazı da gelmeden 2 gün önce falan öğrendik. Gel.
Aynen, o cihazla oynama şansımız da olmadı. Buradaki takımlarla hiçbir şekilde scrim atmadık biz. Yani hiçbirinin nereyi tuttuğunu, nereden rotasyon attığını, nasıl oynadığını bilmiyoruz. Titan ve One Million hariç.
Onları da önceden tanıdığımız için.
Aynen.
Zaten onlarla neredeyse fightlamadık bile yani. Bence güzel bir sonuç oldu. Tabii ki de daha iyi bir sonuç isterdik. Şampiyonluk her zaman istediğimiz bir şey ama nasip olmadı. Şanssızlığı burada harcadık diyelim. Nasipse bir sonraki turnuvalarda gerekeni yaparlar. Yapar mısınız?
Yaparız. Öpüyorum sizi. Ben içecek içecek içiyoruz. Gel açarım. Hadi öptüm.
2 hours later.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkış. Biz 2.30'da otelden çıkış yaptık. Şimdi de bizim uçaklar 7'ye alınmış. 4'te otelden çıkacağız. Yani 4'te bizi buradan servis alıp havalimanına götürecek. Biz de şimdi ne yapalım? Sıcakta beklemeyelim diye yemek yemeye tekrardan bizim sahildeki pizzacıya yemek yiyeceğiz. Öyle göstereyim bizimkileri de. 4'te de servisle havalimanına gideceğiz. 7'de uçak var. Uçakla önce Doha'ya gideceğiz. Doha'da 8 saat bekleyeceğiz. Aktarmalı olduğu için. 8 saat sonra da İstanbul uçuşuyla İstanbul'a gelmiş olacağız. Tam olarak ayın 13'ünde. Yani ayın 13'ünde İstanbul'da olacağız. Bugün ayın 12'si. Şu okyanusun güzelliğine bak, dalgalara bak. Şurada dalgalar. Gidiyoruz. Ben çok bir şey çekemedim yani buraya gelirken. Havalimanından indiğimde çok çekemedim etrafı. Çünkü onu zaten orada büyük ihtimalle anlatmıştım. Benim valiz patladı. Şimdi giderken de zaten havalimanında valizi sardıracağım. Jelatin midir nedir şey onunla. Buranın zero kolası bir garip, anlamadım ben de. Türkiye'dekiyle alakası yok. Bir de kutu kolaların renkleri de farklı burada. Pembe gibi duruyor. Pembe zaten de. Hep soyuldum ya. Burnum burnum alnım falan hep soyuldu. Şuraya bak. Etraf böyle arkadaşlar. Burası sahildeki bir restoran işte. Hep burada biz şey yiyorduk, pizza yiyorduk. Son gün gitmeden son gün önce gideceğiz birazdan. Etrafı falan gösteririm. Zaten çok anlatılacak, konuşulacak bir şey kalmadı. Dün her şeyi konuştuk. Anlattım yani. Turnuvayla alakalı olan her şeyi. Güzel yerdi. Keyif çıkardık, eğlendik. Türkiye'deki turnuvayı da bir atlatalım da. Türkiye'deki turnuva 2 günmüş, olimpiyatmış. Türkiye'deki turnuvayı da bir atlatalım. Yayına arka plan yapma işlemlerine başlayacağım. Güzel ya ama korkutucu işte. Ne geleceğini bilemiyorsun okyanusta da. Ben korktum açıkçası. Ama yine de girdim yani. O teknedeyken. Ben kapatıyorum birazdan. Gene çekerim giderken falan. Zaten çok gösterilecek ya da anlatılacak bir şey kalmadı.
2 hours later.
Selamünaleyküm. Şimdi havalimanına girdik. Bu tip yerde geziyor. Bir şeyler bakıyor. Havalimanına geçtik şimdi. Tüm çakmaklarımızı aldılar. Burada nasıl sigara çizildi? Lan bu ne oğlum? Dene. Oğlum Yiğit.
Yolluk.
Yolluk mu yolluk? Yolluklar gördün mü bile? Küçük alkoller olur ya otellerde. Her Noel geliyor diye her yeri şey yapmışlar.
Favori parfümüm.
Geziyoruz. Duti'de geziyoruz. Bakıyoruz öyle. Bizimkiler nerede bilmiyorum. Biz 3 kişi en son girdik. Benim valiz patlak olduğu için onu kaplattık. O yüzden geç kaldık. Yiğit de bizi bekledi sağ olsun. Birazdan bizimkilerin yanına gideceğiz. Çok kötü havalimanı bu arada burası. Bu havalimanının adı neydi lan? Denpasar mıydı bura lan? Burada yazar. Denpasar, aynen Denpasar. Denpasar. Donum düşüyor. Yanlış şortu giydim ya. Üstümden düşen şortu giydim. Ben kapatıyorum, gene açarım bizimkilerin yanına gidince. Öptüm. Öptüm sizi.
2 hours later.
Adam bilerek almış, para vermiş bize.
Buradayım. Selamünaleyküm. Dönüyoruz. Önce Katar'a gideceğiz. Bir gün boyunca yola gideceğiz şimdi. O da aynı gördüğünüz ablalar ben buradayken bana çarptılar, çok sinirliyim onlara. Bir de o daha yeni gördüğünüz yeşil 3 kere mi ne çarptı bana. O ne arıyorsa uçakta 3 kere. Dolandı tur attı ama. Bu kadar. Al.
Komutan Logar'a benziyorum lan.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Keşke benim de AirPods Messi olsa.
Messi mi olsa, Messi mi olsa?
Messi.
2 hours later.
Evet, şimdi Doha'ya indik. Hala hastayım. Ben hastayım arkadaşlar ve bir de Mali'ye de bulaştırdım. Ama kendi kaşındı. Kendi dedi bana dedi hiçbir şey bulaşmaz dedi. Gittim yüzünü öksürdüm. Ben geldim, geldikten 2-3 gün sonra hasta oldum. Mali dedi ki ben de hiçbir şekilde de hasta olmuyorum dedi. Korona bile olmadım dedi. O korona bile olmadım dedi. Gittim suratına öksürdüm. <laughs> Hasta oldu salak. Turnuvanın ilk günü hasta oldu. Geldik şimdi Doha Havalimanı'ndayız. 8 saat 9 saat bekleyeceğiz. 9 saat sonra şeyden buraya, Bali'den buraya 9,5 saat uçak. Burada 9 saat aktarma bekleyeceğiz. Buradan da Türkiye'ye 5,5-6 saat falan uçak. Benim çok acilen bir sigara içmem lazım. Yani çok önemli. Sigara toplantısı yapmamız lazım. Neyse gene çekerim vlog. Öpüyorum hadi. Diyorduk ki havalimanında ne eksik? Böyle bir bahçe eksik. Havalimanında bir tane bahçemiz, ağaçlı ağaçlı ortamımız eksiklik alanı. Onu da bulduk arkadaşlar. Bu havalimanı zaten ben size bahsetmiştim. Dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesi. C93 bile var. Yani giriş, uçağa biniş kapısı olarak C93 bile var. Uçakta bir şey eksikti. Havalimanında bir bak C93 uçak giriş kapısı. Ben daha büyüklüğü tanımlayamam size. Buradan anlayın işte. Ne olmuş olabilir kanka?
Alsana bir tane ya şu MK'lılardan.
Param yok oğlum, ne yapayım? Demiyorum.
Aramızda en zengin sensin kardeş. Bak şu adamın haline bak.
Araba alacağım ben bu arada.
Bana fakirlikten.
Cebinde para mı var lan köpek? Evet şimdi 9 saat bekledik burada arkadaşlar. Geceden beri bekliyoruz.
9 mu? Yok 10 saat.
28 saat.
8 saat bekledik hadi. 1 saat indirip
9 olsa duramazsın oğlum ama.
Oğlum 9 saat kim bekleyecek?
Salak 8 be.
9 olsa duramazsın. 8 bekledik.
8 bekledik ama.
Uçağa gideceğiz birazdan.
Tadına bakacağım.
Uçağa gitmeden önce milkshake alıyor bizimkiler. Ben çok beğenmiyorum. Oraya da çok sevmiyorum. O yüzden almadım. Evet sabah uyandım. Doğdu güneşim. Şöyle göstereyim kanıt.
Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii.
Şimdi uçağa gideceğiz. 5 saat İstanbul yolculuğu. 12.55'te. Çok sıkıldım ya beklemekten. TFT falan oynadık sürekli. Uyuyacaktım bir ara. Tam uyuyakalıyordum. Mali dedi ki hadi dedi Starbucks çekti. Ben var ya buradaki yani ömrüm boyunca içtiğim en güzel kahveyi içtim. Bunun üstüne de bence büyük ihtimalle içmem kahve. White chocolate mocha ama harbi harbi white chocolate mocha'ydı. Çok güzeldi, bambaşka bir şey. Şimdi oraya milkshake alıyor bunlar, ondan sonra kapıya gideceğiz. Saat 7. 12.55'te İstanbul'da oluyoruz işte. Kaç saat oluyor hesaplayın. İbo buraya hemen bir matematik şeyi koy.
Tabii efendim.
Kaç saat oluyor hesaplayın. Benim matematikle aram yok. Ya 5 saat falan oluyor herhalde. Hadi öpüyorum bebe.
Evet arkadaşlar, bitti. İyisiyle kötüsüyle bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda İstanbul'a indik. Saat tam olarak 1.
Merhaba.
Şişko nerede lan? İstanbul Havalimanı'ndayız şu anda. Uçak yolculuğu çok kötüydü. İnşallah bir daha yanımda yabancılar olmaz.
Harbi bu sefer kanka bak.
Son rötuşlar, valizleri almaya gidiyoruz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yüzüm soyuluyor. Hadi öpüyorum sizi. Ha, abone olun.